Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı işlerine geri dönük para ödemelerini detaylıca Çağlar kardeşimiz hesapladı. Gelin detaylara birlikte bakalım. Sağlık Bakanlığı geri dönük fark ücretlerini tablo halinde belirttik. Zam öncesi yevmiyesi 333 lira 60 kuruş olanlar içindir. 2023 yılında işe girenleri kapsamaz. Zamlı maaşı yetişenler iller mevcut. Zamsız maaş yatıracak iller mevcut. Tablomuz bu ay zamsız maaş alacak şekilde hazırlanmıştır. Zamsız maaş yatarsa 58.163 lira artı sendikalıkların farkı şeklinde olacaktır. Geriye dönük sendika aidatı da düştükten sonra mesaisiz, gece çalışmasız, yemek ücreti olmayan vesaire ortalama en düşük geriye dönük ücret net 64.000 TL olacaktır. Zamlı maaş yatarsa 50.000 TL artı sendikalıklar olacaktır. 5,5 aylık olan geriye dönük haklar 4,5 aylık olacaktır. Mesaisiz, gece çalışmasız, yemek ücreti olmayan ortalama en düşük geriye dönük net ücret 56.000 TL olacaktır. Hesaplama %20 gelir vergisine göre hesaplanmıştır. Geriye dönük fark matrahı ile birlikte 150.000 matraha geçecek olanlarda 150.000'e kadar olan kısmın %20 gelir vergisi, 150.000 matrah olanlar için ise sonrası için ise %27 gelir vergisi uygulanacaktır. Bu durumda belirttiğimiz net ücret düşecektir. Lütfen soru sormadan önce tabloyu detaylıca okuyunuz. Eksik veya hatalı işlem olduğunu fark etmeniz durumunda yorumda belirtirseniz anında tablomuzu düzeltiriz demiş Çağlar kardeşimiz. Şöyle büyütelim arkadaşlar. Günlük başlangıç tarihi 1 Ocak 2023. Hesaplanacak tarih 1 Ocak ve 14 Haziran arası. Eski günlük brüt yemeği 333 lira 60 kuruş. Yeni günlük brüt yemeği 725 TL. Yeni ile eskiyi çıkarıyoruz. Kalan kısım 391 lira 40 kuruş. Bir günlük brüt yemeğe farkı ve Ocak 31 günü, Şubat 28 gün, Mart 31 gün, Nisan 30 gün, Mayıs 31 gün, Haziran 14 gün ediyor. Böylelikle 165 gün brüt yemeğe farkı 64.581 lira ediyor. Ocak Nisan ayı brüt hediye farkı 10.176 lira 40 kuruş ediyor. Mayıs ayı 30 günlük ikramiye farkı 11.742 TL ediyor. 165 günlük brüt yemiye artı brüt hediye farkı artı brüt ikramiye 86.499 lira 40 kuruş ediyor. 165 günlük yemiye artı hediye farkı artı ikramiye farkı bölüyoruz ve net ekranda yeşil kısımda gördüğünüz 58.163 lira 60 kuruş. Bu ücrete işçinin durumuna göre aşağıdaki haklar eklenecektir. 5,5 aylık hizmet primi net farkı 5.645 lira 33 kuruş. 5,5 aylık sosyal yardım net farkı 2.143 lira 67 kuruş. 5 yıl kıdem ve 5,5 aylık hizmet zammı net farkı 29 lira 59 kuruş. 1 aylık şehit yakını ve gazi ve terör mağduru farkı 1462 lira 49 kuruş. 1 aylık kreş yardım farkı 6 lira 10 kuruş. 1 aylık analık yardımı net 9 lira 80 kuruş. Bir günlük yemek yardım farkı net bir öğün için 33 lira 53 kuruş. Bir günlük yemek farkı net iki öğün için 67 lira 60 kuruş. Bir günlük UBGT mesaisi net farkı 526 lira 36 kuruş.
Bir günlük iş sağlığı primi net farkı 1 lira 70 kuruş. Bir günlük ambulans şoförü meslek prim tazminatı net farkı 3 lira 42 kuruş. Bir günlük diğer şoförler meslek risk tazminatı net farkı 1 lira 70 kuruş. Bir günlük UBGT mesaisi net farkı 526 lira 36 kuruş. Bir saatlik fazla çalışma net farkı eski TİS'i %60, yeni TİS'i %70, 62 lira 65 kuruş. Bir saatlik gece fazla çalışma net farkı %75'ten 61 lira 41 kuruş. Bir saatlik gece çalışması net farkı 12 lira 28 kuruş. Ek ödeme net farkı 854 lira 78 kuruş arkadaşlar. Bu rakamları da burada gördüğünüz rakama ekleyiniz. Hayırlısı olsun. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Bizi Instagram'da da takip edin. Videonun altına linkini bıraktım. Tıklayın. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını takip edin arkadaşlar.